Evet arkadaşlar, bugün hayatımda büyük bir değişimin sonucunda kendime YouTube kanalı açmaya karar verdim. Ve bu kanalı açtım. Kanalın ismini çok düşündüm aslında. Ne yapsam ne yapsam aileme sordum. Ablama sordum. Ablamla biraz kafa yorduğumuz yorduk. Yorduktan sonra düşündüğüm ve e, bir filmden çağrışan aklıma zaman içinde geldi. Daha sonra bunu biraz daha değiştirdik. Ve zamanın içinden kanalımın adı oldu. Daha çok zamanımızı iyi değerlendirmenizin üzerine kurulu bir kanal olacağı, yani bu tür videolar çekeceğimi, çekeceğimi düşünüyorum. Biliyorsunuz ülkemizde de ulaşan Covid on dokuz e, bak, e, virüsü yüzünden insanlar evden çıkamıyor ve vakit geçirmekte oldukça zorlanıyoruz. Bunun yüzünden ben de size sizin vakit geçirmenizi sağlayacak bu tür videolar çekmeyi düşündüm. Ee, daha çok motivasyon videoları olmadı, rehberlik videoları olmadı, yani kitap okuma videoları, daha çok filmler izleyip size anlatabilirim. Kitaplar okuyup size aktarabilirim. Ee, yani içimden geçen yazdığım veya önemli bulduğum cümleleri, önemli bulduğum yazıları, yeni öğrendiğim bilgileri sizlere aktarabilirim. Yani bu yolculukta sizinle beraber inşallah çok fazla ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Ee, belki bu videoda çok az kitleye hitap ediyorumdur. Ee, yani bunu da biliyorum açıkçası. Daha kanal yeni sonuçta. Ama zamanın, zaman içinde, zamanın içinden kanalının oldukça büyüyeceğini düşünüyorum. Ve sizlerle güzel bir aile olacağımızı düşünüyorum. Bu videoyu da ilk videom, yani kanalın açılış videosu olarak çekmeyi düşündüm. Ee, bilmiyorum, belki seversiniz, belki sevmezsiniz. Ee, yani bu ka-, bu videoyu çekmek istedim. Eğer sizin de çekmemi istediğiniz videolar veya video içerikleri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki bunu <laughs> kaç kişi görüp kaç kişi yazacak fazla bilmiyorum ama inşallah zaman içinde oldukça ilerleyeceğiz. Ee, benim için bu imkansız değil. İmkansız değil kesinlikle. Oldukça fazla abone sayısına ulaşacağımızı ve bu kitleyi ilerletip beraber bilgi aktarımları sağlayacağımızı düşünüyorum. E, ne zaman başlasam, ne zaman başlasam sürekli eskiden beri aklımdaydı ve, e, şu an hemen şimdi başladım. Çünkü vakit kaybı yapmak istemiyorum artık. Hiçbir şey de he-, yapmak istemiyorum aslında. Yani her şeyi o an aklıma geldiği an yapmak istiyorum artık hayatımda. Ben ve sizler, siz, e, güzel vakitler geçireceğimizi düşünüyorum. Covid on dokuzlu evde kaldığımız zamanlarda. Ben bu kanalı açarken kalbimin sesini dinledim.
Korona beni oldukça değiştirdi açıkçası. Yani e, kanal açtım sonuçta ve büyük bir kitleye hitap etmeyi düşünüyorum. E, benim zihnimde işte acaba açmasam mı? Acaba ilerlemez, ilerlemez mi kanal? Yani acaba takipçi sayım fazla artmaz mı? E, diye açmama fikirleri vardı aslında. Ama ablam bana bu konuda çok destek oldu. Ve benim bu kanalı açmamı zorladı. Sen yaparsın gibisinden bana cümleler kurdu. Ve zihinsel korkumu yıktım açıkçası. Sonra da ablamın yardımlarıyla bu kanalı açtım ve bu videoyu sizlere aktarıyorum. E ben hedefimi belirledim. Bilgi öğreneceğim. Hedefim çalışmak, bilgi öğrenmek, kitap okumak, filmler izlemek, tiyatroya gitmek, sinemaya gitmek veya bunları size aktarmak ve aktarabildiğim kadar sizlere sunmak, elimden geldiği kadar sizlere aktarmak istiyorum açıkçası. Yani bilmiyorum, belki sevdiniz, belki bu videoyu sevmediniz. Ee, bu ilk videomdu. İnşallah seversiniz. Ee, yani izleyenler lütfen abone olursa çok mutlu olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Ee, iyi günler dilerim. Yorumlar yaz, e, istediğiniz video içeriklerini yazmanızı isterim açıkçası. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. İlk videomla karşınızda olacağım.